Selam herkese. Çok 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 güzel bir soruyla buradayım. Bir türev uygulaması sorusu ama inanın size sınavda birkaç milyon sıralamanızı değiştirebilecek bir soru. Biliyorsunuz en zor sorular, en seçici, sıralamayı en çok etkileyen sorular türev ve integral soruları, integralde alan ve türev uygulamaları. Bu da ona çok güzel bir örnek. Şimdi sorunun çözümünü paylaşacağım sizinle. Soru şöyle diyor ki V kilometre sabit hızla hareket eden uçağın bir saatte harcadığı yakıt miktarı birim türünden FV fonksiyonuyla verilmiştir diyor. Buna göre bu uçağın sabit bir hızla gideceği 1000 kilometre yol için gereken yakıt miktarı en az kaç birimdir diyor. Şimdi bir saatte harcadığı yakıt miktarını veren fonksiyon bu. Bizden istediği 1000 kilometre yol için harcayacağı sürede ne kadar yakıt harcar, kaç birim yakıt harcar bunu istiyor bize. Yani biz bu yol hız sorularında zaten tek kullandığımız formül neydi? Yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi ben de bunu kullanacağım. Yolum ne kadar? 1000 kilometre. Hızım ne kadar? Sabit hızım V. Süre ne kadar? T. Buradan T'yi çektiğimde ne olacaktır? 1000 bölü V olacaktır. Yani benim bu yolu tamamlamam için geçen süre 1000 bölü V. Peki benim elimde ne var bilgi olarak? 1 saatte ne kadar yakıt harcıyorum ben? FV fonksiyonu kadar. Peki ben ne kadar süre harcayacağım bu yolu tamamlamak için? 1000 bölü V. O zaman diyorum ki ben 1000 bölü V saatte ne kadar yakıt, kaç birim yakıt harcarım bunu bulayım. O zaman ne yapmam lazım? Bu fonksiyonu, yani 1 saatte harcadığı yakıt miktarını gösteren bu fonksiyonu 1000 bölü V ile çarpmalıyım ki o kadar zamanda ne kadar, kaç birim yakıt harcanır bunu bulmaya çalışayım. Dolayısıyla FV fonksiyonunu 1000 bölü V ile çarpıyorum. Eşittir 1000 bölü V çarpı V küp bölü 1000 eksi V kare bölü 10 artı 10V. Şimdi bunu bir düzenleyelim. Şurada yeni oluşan fonksiyona GV diyeyim ben şöyle. Binler gidecektir. Burada V kare kalacak. 1000 ile 10'u sadeleştirdim. 100 kalacak. V kare V 100V olacak. Dolayısıyla burada da V'ler gidecek. Burası artı 10.000 olarak bulacağım bunu. Tamam. Şimdi bunun türevini alıyorum. Neden türevi alıyorum? Bakın ikinci dereceden bir denklem elde ettim. X'li düşünün bunu. İkinci dereceden bir denklemin grafiğine ne demiştik biz? Parabol. Peki paraboldeki en az, yani en büyük, en küçük değer neydi? Tepe noktasının K'sıydı. Biz onu türevle nasıl ilişkilendirmiştik? Yani o tepe noktası mesela kollar aşağı doğruysa Ne yapıyordu? Artıyor, artıyor. Ondan sonra oradan azalışa geçiyordu. Yani işaret değiştirdiği yer, türevin işaret değiştirdiği yer fonksiyonun maksimum ya da minimum noktası ya da en çok ya da en az alabileceği değer gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla türevi alıyorum. 2v eksi 100. Türevi 0'a eşitledim. Buradan v'nin değerini 50 olarak buldum. Yani hızı buldum ben. Şimdi benden istenen neydi? Kaç birim yakıt kullanılır? Şimdi ben bir saatte kullanacağı yakıt miktarı bu. Ama ben bir saat yol gitmeyeceğim. Ne kadar yol gideceğim? Aslında onu da bulabiliriz. V'yi bulduktan sonra 1000 bölü 50'den süreyi de bulabiliriz ama gerek yok. Ben T kadar sürede ne kadar yakıt kullanacağımı biraz önce buldum ya. Yani G 50'yi bulacağım ben. Bunu istiyor benden. 50'nin karesi eksi 100 çarpı 50 artı 10.000 olarak yazıyorum. 2500 eksi 5000 artı 10.000 diye yazdığımda şuradan eksi 2500 gelir. 10.000'le topladığımda da 7500 olarak bulurum. Yani harcayacağı yakıt miktarı 7500 birimdir. Evet, sorumuz böyleydi. Güzel bir soru. Umarım faydalı olmuştur size. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de lütfen kanala abone olun. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.